Selam arkadaşlar. Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Bugün çeşminigar çorbası yapacağım. Buraya yarım çay bardağı zeytinyağı döktüm. Bir adet kuru soğan doğrayıp döktüm. Bunu kavurayım. Şimdi bir çorba kaşığı unumu da ilave edeyim. Yakmadan hızlı ateşe şey yaptım. İkisini kavurayım. Bir taraftan da fasulyelerim haşlanıyor. Soğanlarım yeşermeye başlamış. Ne kadar da şey yapsam da yakmadan. Şimdi mercimeğimi de bir su bardağı klasik iki yüz gramlık su bardağında yıkadım. Şimdi beraber kavuracağım. Yanmamasına dikkat etmemiz lazım. Bir de tencere ocağın üstünde bir güzel dursa ne var? Kayıyor. Ocağın şeyliğinden galiba. Şimdi sıcak su da dökeyim. Bir litre de sıcak su dökeyim. Arkadaşlar şeyi açtım sanıyordum. Açmayı unutmuşum. Çorbanın terbiyesini hazırladım. Ben çekiyorum diye şey yaptım. Bir adet yumurtanın sarısını ilave ettim. Yarım limonun suyunu sıktım, onu ilave ettim. Ondan sonra yarım bardak da süt vardı, onu ilave ettim. Karıştırdım. Birazdan çorbama ilave edeceğim. Unutmuşum çekmeyi. Ben de şey yapacağım diye beklerim. Şimdi Şimdi çorbam şeyini, mercimeğini pürüzsüz bir hal alınca kadar blenderdan geçireceğim. Şimdi çeşmi nigar çorbamın terbiyesini hazırladım. Mercimeğimi haşladıydım. Blenderdan geçirdim güzelce. Şimdi hazırlamış oldum terbiyemi de döküyorum. Kaynasın güzelce. Şimdi çorbam kaynıyor. İftara yakında tereyağını, nanesini, pul biberini, tatlı toz biberini de ilave ederim. Yiyeceğimizde şeylerin üstüne dökü dökü veririm. Kaseli, çorba kaselerini. Şimdi tuzumu atmayı unutmuşum. Bir tatlı kaşığı. Aman ağır falan olur da. Hep hafif hafif yaparım. Üzerinin köpüğünü ne kadar alsam da yine de oluşmuş. Ondan sonra kapatıvereceğim. Çeşmi nigar çorbam pişti. Çok güzel oldu. Yedik çünkü önce. Bugün şey yapabiliyorum. Harika, lezzetli, mis gibi kokuyor. Dün akşam yemiştik. Elimize sağlık, afiyet olsun. Herkese hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Sağlıcakla kalın.